Esselamu Aleyküm. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri kıymetli Kütahyalılar. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinin sonuçlarının vatanımıza, milletimize, ilimize ve ilçemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Partimiz kurulduğundan bugüne kadar hep beraber çalıştığımız ilçemizdeki ilçe başkanından mahalle başkanlarına kadar bulunan her kademedeki tüm teşkilat mensuplarına, gençlik kollarına, kadın kollarına, ayrıca seçim başladığı günden bu zamana kadar seçim çalışmalarında emeği geçen Tavşan'daki tüm arkadaşlarımıza, Domaniç, Emet, Hisarcık, Çavdarhisar, Pazarlar, Altıntaş, Gediz, Simav, Aslanapa ve il merkezinde bulunan dava arkadaşlarımıza katkılarından dolayı şükranlarımı bildiririm. Bu süreçte zamanlarından aldığımız sevgili eşime, biricik kızıma, kıymetli anneme ve babama, akrabalarıma ve tüm çalışmalara katılan arkadaşlarımın değerli ailelerine bizlere destekleri ve hayır duaları için teşekkür ederim. Bu seçim çalışmaları boyunca ilçemizde ve ilimiz genelinde propaganda yaparken her platformda ülkemiz ve ilimiz için projelerimizi anlattık. Şimdiye kadar yapılmış olanlar hakkında hep doğruları söyledik ve destekledik. Yanlışların altını çizerek bir daha tekrarlanmaması için yapıcı eleştirilerimizi belirttik. Oy veren ya da vermeyen tüm halkımızı ayırt etmeksizin her birine ayrı ayrı teşekkür ederim. Kütahya siyasetimizde ilimizden meclise giden vekillerimize başarılar dileyerek Kütahya adına en hayırlı hizmetleri yapmaları için takipçisi olacağımızı bildiriyoruz. Bu seçim sürecinde partimizden Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan ile birlikte beş dava arkadaşımız mecliste yerlerini alarak doğruya doğru, yanlışa yanlış diyecek şekilde yirmi bir yıl sonra milli görüşü yine bir Erbakan ile temsil edecektir. Erbakan hocamız bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başladığı siyasi hayatında ilk kez kırk üç yaşında meclise girdi ve birinci kırk yıl başladı. Ancak onca yıl uygulanan siyasi yasaklarına rağmen genel başkan olarak girdiği her seçimde meclise girmişti. Tıpkı babası gibi genel başkanımız da genel başkan olarak bugün kırk üç yaşında ilk girdiği seçimde milli görüşü meclise taşıdı. Yeni kurulan partiler içinde birçok partinin altını defalarca çizenlere ve Yeniden Refah Partisi'nin şimdiye kadar yok sayıp ağızlarına almayanlara cevabını milletimiz sandıkta vermiş olup, ilerideki dönemlerde Yeniden Refah Partimizi siyaset sahnesinde baş aktörlerden biri olarak belirlemiştir.
Önümüzde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turunda mevcut olan oy farkının daha da açılarak Sayın Cumhurbaşkanımızın zaferiyle sonuçlanacağına inancımız tamdır. Yapılacak olan ikinci tur seçimlerinin ve yapılmış olan milletvekili seçimlerinin sonuçlarının vatanımıza, milletimize, devletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa, ilimize ve ilçemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Erbakan hocamız bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar derdi. Bu seçimlerin sonunda görüyoruz ki Yüce Meclisimizin içerisinde milletimizin beklentisini en iyi şekilde karşılayacak, özlenen milli görüş siyasetini ve hizmetlerinin gerçekleşmesi için, milletimizin derdine derman olabilmek için, ülkemizde paylaşımda adaletin, yönetimde adaletin, yargıda adaletin tesis edilebilmesi için, atamalarda, görevlendirmelerde ehliyet ve liyakatın geçerli olması için önce ahlak ve maneviyat anlayışının devlet yönetiminde ve bütün ülkemizde hakim olması için çalışmalar yaparak önümüzdeki baharları beş adet çiçekle başlatacağımıza Yeniden Refah Partisi mensupları olarak sizlere söz veriyoruz. Allah'a emanet olun.